Kadınlarda cinsel isteksizlik sorunundan bahsedelim. Yaklaşık 10 kadından 4'ünde görülen bir sorun. Yani 10 çiftten 4'ü bu konuda müzdarip. Peki nedir bu sorun? Evlilikte yanlış davranışlar yanlış sonuçları, doğru davranışlar da doğru sonuçları doğurur. Cinsel isteksizlik de aslında yanlış bir sonuçtur. Yolunda gitmeyen birçok sebebin yanlış sonucu. Yani bu yanlış sonuçları ortadan kaldırdığımızda cinsel isteksizlik sorunu ortadan kalkar. Yani %100 tedavi edilebilir bir sorun. Peki nedir cinsel istek? Cinsel istek, kadının uyarılmaya karşı arzu duyması, bunu istemesi, partnerine ilgi duyması, belirli rüyalar görmesi, fantaziler kurması ve cinsel uyarılmaya açık olması cinsel istek olarak tanımlanır. Cinsel isteksizlik nedir? Kadının az uyarılması ya da hiç uyarılmaması, az istek duyması ya da hiç istek duymaması ve bunun en az 6 ay boyunca devam etmesi sorununa cinsel isteksizlik denir. Tanı koymak için 6 ayında olmasına ve buna sebep olacak başka bir klinik tablonun olmamasına dikkat etmek gerekir. Başka bir hastalıktan ya da başka bir ilaç kullanımından kaynaklı olmaması tanı koymak için oldukça önemlidir. Cinsel isteksizlik problemi evliliği yaklaşık %95 oranında olumsuz etkiler. Yani eşler arasındaki iletişim ile cinsel hayat arasında bir bağ var. İyi bir cinsellik iyi bir ilişkinin temelini oluşturabilir. Ama iyi bir ilişki varsa ille de iyi bir cinsellik olacak diye bir şeyden bahsetmeyebiliriz. Peki nedenleri nedir cinsel isteksizliğin? İlk sebep şu olabilir. Kadın kendini bir ifade etme yöntemi olarak cinselliği yaşıyor olabilir. Yani eşiyle bir takım sorunları vardır. Değersiz hissediyordur, sevilmediğini hissediyordur, paylaşmıyorlardır, göz göze diz dize sohbet etmiyorlar ve kadın sevilmediğini hissediyordur. Böyle bir durumda bunu konuşamadıkça, ortaya koyamadıkça, ifade edemedikçe cinsel isteksizlik olarak bir tablo karşımıza çıkabilir. Ya da kadın bunu bir sorumluluk olarak görüyordur. Evliliğin bir gerekliliği, eşini memnun etmenin bir gerekliliği olarak görüyorsa bu onun için yapması gereken bir şeydir ve yapması gerektiği için bir zaman sonra, yani evliliğin 5. yılında ya da 7. yılında artık zorunlu hissettiği o şeyden uzaklaşmaya başlar. Ve bu klinik tabloda bir süre sonra başladı gibi bir şeyle karşımıza gelebilir. Ataerkil bir toplumda yaşıyoruz ve kadının üzerinde cinsel olarak baskı çok. Bu da isteksizliğin diğer önemli bir sebebi. Bir diğer tablo, vajinismusa da sebep olan bir tablo aslında bu. İlk gece.
Eğer ilk gece kadın acı duymuşsa, kanamışsa, zorlanmışsa ne yazık ki kötü başlayan tablo iyiye dönüşmüyor. Kötü kalmaya ve kötü devam etmeye ve daha da kötü olmaya devam ediyor. Cinselliğin iyi başlamaması, kadının acı duyması, ağrı duyması bir sonraki gün daha büyük bir acıya, bir sonraki gün daha büyük bir acıya ve bir bakmışsınız artık haz dolu ya da keyif dolu bir hayat yok. Aksine negatif anlatılan bir cinsel hayata sebep oluyor. Bir sebep daha, travmatik bir yaşantısı varsa kadının, taciz, tecavüz ya da travmatik birçok yaşantı, kadın cinselliği o acıyla eşleştirdiği için yine partneri tarafından dokunulduğunda haz yerine acı duymaya başlıyor. Bunun gibi birçok sebep cinsel isteksizlik sorununa sebep olabilir. Tedavi aslında çifte özeldir. Bu anlattığımız sebepler bütün hepsi kadında olmayabilir. Bir takımı olabilir. Bazen de bir tanesi olabilir. O yüzden biz tedaviden bahsederken çifte özel bir tedaviden bahsediyoruz. Bunlardan hangisi varsa kadında onları tespit edip ya da ilişkide hangileri varsa onları tespit edip buna yönelik bir çifte özel tedavi planı uyguluyoruz.